Başlangıçta Tanrı göğü ve yeri yarattı. Yer boştu, yeryüzü şekilleri yoktu. Hadi ilk ayete geri dönelim. Tanrı göğü ve yeri yarattı.
Hı hı.
O ayetin İbranicesinde Tanrı'nın adı ne olarak görülüyor?
Evet. Elohim, Elohim çoğul bir kelimedir. Çoğul şekli im. Yani burada Tanrı kelimesi çoğul yarattı, bara kelimesi tekil olmasına rağmen öyle. İbranice'de eğer isim çoğul şekilde olursa eylemin de çoğul olması gerekiyor. Oysa Arapçada eylem ve özne farklı şekilde olabilir. Ama bu İbranice'de mümkün değil. Her ikisinin de çoğul olması gerekiyor. O zaman onlar yarattılar. Yani burada yaratıcı bir tane. Tanrı çoğul, teklik çoğullukla.
Doğru.
Tanrı birdir. Evet, o bize kendisinin yarattığını söylüyor. Fakat Tanrı çoğul, çünkü o Elohim diyor. Bu İncil'deki en erken ve ilk üçlü birlik işareti. Bunu daha sonra tüm İncil'de açıkça göreceğiz. Hem eski hem de yeni ayette. İzleyicilere bir ayetle gösterebiliriz bunu.
Kesinlikle. Ve bu ayetleri daha sonra inceleyeceğiz. Örneğin sonra Tanrı kendimize benzer insan yaratalım dedi.
Evet.
Ve aynı kalıbı kullanıyor.
Bu çok açık.
Tanrı tekil şekilde ama Elohim çoğul şekilde. Yani biri Tanrı'nın yüceltme dili kullandığını ileri sürdü.
Yüceltme dili.
Yüce Tanrı yüceltme diliyle konuşuyor. Peki İbrani dilinde yüceltme şekli var mı?
Hayır, yok, hiçbir şekilde. Ve çoğu zaman Tanrı tekil şekilde konuştu. Ben her şeye gücü yeten Tanrıyım. Benim yolumda yürü, kusursuz ol. Tanrı İbrahim'le konuşurken kendisini yüceltmek istemedi. Yoksa neden biz büyük tanrılarız demesin ya da Yaratılış 3'te Adem iyi ile kötüyü bilmekle bizlerden